Türkler, tarihin karanlık dönemlerinde büyük bir savaşı kaybetti ve yok olmanın eşiğine geldi. Ancak onları kurtaran bir kahraman vardı. Bundan binlerce yıl önce Altay Dağları'nın eteklerinde Türkler büyük bir savaşta düşmanları tarafından bozguna uğratıldı. Bu savaşta neredeyse tüm Türk boyu yok edildi. Ancak hayatta kalan bir kişi vardı. Ağır yaralı bir genç. Genç, düşmanlarından kaçarken Gobi Çölü'nün kıyısına doğru ilerledi ve sonunda Altay Dağları'nda bir mağaraya sığındı. İşte burada onu kutsal bir dişi kurt buldu ve korudu. Bu dişi kurt yaralı genci iyileştirdi ve ona yiyecek getirdi. Destana göre kurt ve bu genç arasında kutsal bir bağ oluştu. Zamanla bu kurt Türklerin soyunu yeniden inşa etti. Kurt yavrularıyla birlikte Türk milletinin yeniden doğuşunu sağladı. Bu yeni Türk boyu Ergenekon adı verilen kutsal bir vadide uzun yıllar boyunca büyüdü ve güç kazandı. Ancak Ergenekon Vadisi yüksek dağlarla çevriliydi ve buradan çıkış yoktu. Türkler vadiden kurtulmak için dağları eritmek zorundaydı. Demirden dağları eritmek için büyük bir ateş yaktılar. Efsaneye göre kurt onlara rehberlik etti ve bu kutsal vadiden çıkmalarını sağladı. Ergenekon'dan çıkan Türkler artık güçlü bir millet olarak tarih sahnesine geri döndü. Bu olay Türklerin diriliş sembolü oldu.